Senin yüzünden hep ben senin belalarını getirdim.
Aslı!
Neden seni mafyadan kurtarmadım?
Aslı! Aslı nasıl senin yüzünden?
Benim yüzümden Kerem'i koruyamadım.
Neden, ne oldu ki?
Mafya onu silahladı, onu göremedim, kurtaramadım.
Ölmemiş ki burada yatıyor. Hiçbir şey yok ki bunun.
Ya, yatıyor mu?
E, görmüyor musun? Uzanıyor işte.
Hı?
Kurşun kaç tane kurşun yemiş ki Aslı?
Bir kere.
Bir tane mi kurşun yemiş?
Ha, Kerem bir şey oldu mu?
Aslı karnım ağrıyor. Kurşunun geldiği yer çok ağrıyor Aslı.
Kerem seni duymuyoruz.
Çıkardılar mı mermiyi?
Evet çıkardılar ama ağrıyor burası Aslı.
Ya Kerem sesin gelmiyor.
Komiserim siz de mi buradasınız?
Evet senin için geldim.
Komiserim bu mermi vurulan yer çok ağrıyor komiserim. Konuşamıyorum bile ne.
Yani bir yerden o olsun sana Kerem.
Sus komiserim gideyim evden.
Ya komiserim.
Aslı çabuk yerine otur, beni sinirlendirme.
Aa, çok arkadaşım kaldıysa vallahi onları da öldüreceğim ben.
Çabuk. Kerem.
Aslı mafya ne oldu, kaçtı mı yine?
Kaçtım.
Nereye kaçtı?
Yine yakalayamadık ya.
Sen merak etme Aslı, ben gerçekten yakalayacağım.
Kerem Aslı'yı yakalamak için Aslı'yı yakalamak için hiç uğraşmadı ki.
Komiserim Aslı'yı ben kurtardım, yoksa ko mafya onu da vuracaktı. O yüzden beni vurdu mafya.
O olsun sana Kerem.
Hayır Kerem, ben seni kurtarmadım Kerem.
Olsun Aslı, sen
Aslı.
Mafya silahlarını.
üzülme. Sen üzülme Aslı, tamam mı?
Aslı. Aslı sen ağlıyor musun kız?
Aslı ben biraz dinleneceğim, tamam mı? Bir şey olursa beni uyandır.
Kerem dur ya, ne dinleniyorsun, biraz konuşalım. Şimdi bu mafya tekrar ya peşimize düşerse?
Komiserim bilmiyorum, dikkatli olmamız lazım. O yüzden Aslı sen evde tek başına kalma. İki tane polis kapının önünde nöbetçi olarak dursun.
Oldu Kerem, onların da maaşını sen verirsin artık.
E, veririz komiserim, ne olacak? Aslı'm değerli mi?
Ulan, lan fakir senin.
Zaten maaşlarını alıyorlar. Bak beni bağırtırmayın komiserim ha.
İstersen bağır.
Bak vallahi siz artık benden yaralı mısınız abi? Mafyadan yaralı mısınız belli değil.
Dur, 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 dur. Ne diyorsun ya?
Sizi şikayet edeceğim müdüre.
E zaten müdür benim ya.
Siz komisersiniz, müdür değilsiniz.
E tamam müdür komiserim işte. O ne oluyor ben de bilmiyorum ama onlarım işte.
Ya komiserim tuhaf tuhaf e, konuşmalar yapmayın ya.
Ay sizi şikayet edeceğim.
Kerem'i düzüyorsunuz, bağırtıyorsunuz. Zaten e, adam e, mermiye takılmış.
Gel Aslı gel. Aslı gel Aslı. Aslı gel
Siz daha
Bir dakika
Aslı.
ne
Kerem
Aslı gel Aslı.
yapıyorsunuz?
sen dur.
Aslı dur Aslı.
Kerem sen dur bakayım.
Ya komiserim.
Sen konuş sen konuş sen ne diyorsun?
Yaralıyım bak komiserim, yaralıyım.
Vurma Kerem'e
Sus be.
Bana bırakın.
komiserim.
Sus.
Aslı benim ilaçlarımı getir. İlaçlarımı içeyim yatayım.
Ya bir dakika
Komiserin sesini bile duymak
İla
Aslı bir dakika.
istemiyorum.
Kerem ilaçlar nerede?
Aslı Aslı bana bir şey söyleyecek. Aslı söyle, ne diyorsun? Söyle.
Orada ilaçlarım orada.
Ya Kerem.
Tamam.
Sus be. Otur. Hadi ne söylüyorsun söyle. Ne diyorsun Kerem? Aslı pardon.
Bir şey demiyorum.
Komiserim ilaçlarımı içeceğim.
Bak Aslı, benle Kerem'in arasına girme. Seni işten kovarım.
İlaçlarımı içeceğim, uyuyacağım. Siz de gidin evinize.
Ya.
Ama Kerem ilaç istiyor, ona ilaç vereyim.
Nasıl duymayın?
Aslı.
Kerem çok üzgünüm. Seni seni böyle hatalara bıraktım.
Aslı, Aslı bir şey olmaz, üzülme sen. Biz o mafyayı beraber yakalayacağız. Tamam mı? Sen merak etme.
Ya sen şurandaki yaranla.
Ama bu komiser var ya, yakalayamayız biz. Ya karnım
Ya
Al al al.
ağrıyor. Ya karnım.
komiserim yapmayın ya.
Karnım ağrıyor komiserim yardım
Adam yaralı yaralı Anlamıyor musunuz yaralıdan?
Karnım ağrıyor.
O zaman bana karşı gelmeyecek.
Karşı gelmişsin ama sizi de mahvedeceğim. Siz görürsünüz bak.
Sen bana karşı mı çıkıyorsun?
Siz bizden yana mısınız yoksa mafyadan yana mı? Ben burada hastayım. Burada kurşun yemişim.
Kerem.
Siz öyle konuşuyorsunuz.
Kerem sana bir şey söylemek istiyorum.
Kerem bakayım kurşun bir şey var mı?
Baksana acıyor mu?
Kerem. Kerem sana bir şey söylemek istiyorum. Otur yerine.
Oo, çok kötü morarmış.
Evet biliyorum.
Kerem sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne oldu komiserim? Ne oldu?
Şimdi sence sen mi daha güçlüsün mafya mı?
Ben daha güçlüyüm. Ben onu iki defa yakaladım. Üçüncü defa da yakalayacağım. Bak bak bu sefer bu sefer borçlu değil.
O peki güçlü olmasa nasıl çıkacak karakoldan?
Onu bu sefer ben hapishaneye atacağım. Onu mahvedeceğim, böyle döveceğim onu.
Kerem!
Vuracağım, kafasını kıracağım.
Bak hareketlere bak.
Kerem tamam hareketler yapma ya.
Bak hareketlere bak.
Zaten kurşun kurşun yiyorsun sen.
Bak hareketlere bak.
Sus komiserim. Bağırtırmayın beni Aslı. Aslı sen de ilaçlarımı getir çabuk ya. Bu komiseri dinleme bir daha.
Tamam.
İlaçlarımı getir, içeceğim ben de.
Dur kız. Birazdan doktor gelecek, otur. Otur, doktor geliyor ha dur.
Ne zaman gelecek bu doktor?
Şimdi şimdi.
İki saat gelmedi.
Tamam tamam geliyor, bekleyin.
Çünkü doktoru getir Aslı.
Çağır Aslı, doktoru çağır. Ara istersen ara.
Doktor bey, doktor bey, doktor bey.
A ara.
Bak vallahi yoruldum artık bak.
Doktor bey değil, kadın kadın. Evet.
Ha, do doktor hanım, doktor hanım. Doktor hanım.
Buyurun Nihat Eymen. Ee, buyurun ee, Aslanım.
Benim aşkım e, yaralı.
E, biliyorum.
Şuradan kurşun geçirmiş, iyileştirebilir misiniz?
Bir bakalım. Bir bakalım.
Doktor hanım ilaçlarımı getirecektiniz. Niye getirmediniz ilaçlarımı? Ağrılarım var.
Bekle Kerem sen de.
Burası mı? Ne oluyor be buna? Burası mı? Aslı bile sana gülüyor. <laughs> Aslı bile sana gülüyor.
Böyle bağır. Böyle pansuman mı yapılır? Aslı ağrıyor. Sen niye öyle bağırıyorsun Aslı?
Kerem! Kerem! Ben geldim.
Aslı da bana gülüyor.
Kerem ben geldim.
Ya Kerem.
Kerem sen Kerem sen inanıyor musun Aslı'nın seni sevdiğini?
Tamam Aslı sen de bana gülüyorsun.
Bence seni hiç sevmiyor.
İnanıyorum, seviyorum da baksana başucumda beni bekliyor oturuyor.
E gülüyor sana da öyle.
Değil mi Aslı? Başucumda beni bekliyor.
Evet.
Kerem Bey şu an durumunuz kötü. Kritik bir durumdasınız. Hareket etmeyip dinlenmeniz lazım.
Ve ilaçlarım var, dinlenip uyuyacağım, uykum var.
Ben ilaçlarınızı yazamam Kerem Bey.
Kim yazacak?
Başhekim gelip o yazacak. Biraz bekleyin siz de, sanki sanki öldünüz.
Başlarım başhekimine, alt hekimine, üst hekimine, çağır o zaman başhekimi.
Ne dedin sen, ne dedin sen?
Başlarım alt hekimine, başhekimine, üst hekimine.
O ne be?
Çağır gelsin o başhekim kimse.
Vallahi Kerem Bey sizin için hiçbir şey yapamam. Şu an mesai saat dışındasınız. İsterseniz burada ölüyor musunuz? Yani ağrıdan.
Bu ne biçim hastane Aslı?
Devlet hastanesi.
Başka hastane yok ki beni buraya getirdiniz.
Burası devlet hastanesi. Özel hastane değil. Ne sandınız? Ne sandınız Kerem Bey?
Ne biçim hastane burası ya? İğne bile yok, ilaç bile yok.
Burası özel hastane değil.
Ölsek vallahi billahi bunlara borçlu olacağız ha.
E hiçbir şeyiniz yok. Bak çok da güzel konuşuyorsun. Hiçbir şeyiniz yok sizin.
Neyse tamam o doktor hanım hadi.
Ya bari e, iğne yok mu ya?
Tamam hadi doktor.
Bari iğne olsun.
Ay tamam ben bir tane iğne yapacağım. Tamam. Tamam.
Hadi yap hadi.
Oldu mu Kerem Bey?
Siz nereye yapıyorsunuz yine, karnım daha çok ağrıdı. Vallahi kurşun bu kadar acı.
Konuştu.
Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Aslı gitme sen de.
Hadi size iyi mesai. Kerem!
Ne oldu komiserim?
E bu Aslı sana hep gülüyor.
Gülsün komiserim, ben uyuyacağım, hadi görüşürüz.
Ya Kerem bu seni sevmiyor, sevmiyor.
Komiserim ben uyuyorum Aslı.
Aslı bırak, birazdan iğnenin etkisiyle uyuyacak zaten.
Uyuyacağım ben, tamam mı?
Otur kız yerine sen de. Kerem!
Ya ben de burada bir dinleneyim ya.
Kerem! Oha! Uyudu mu?
Ben de burada bir açık kestireyim.
Aslı uyan uyan, senle biraz konuşalım kız, ne dersin?
Tamam ne?
Baksana bu dana gibi uyuyorsa ağzı açık uyuyor. Şunun tipine bak. Oha! Kız bu horluyor. Aslı! Bu horluyor. Dur bir daha bakayım şuna. Oha Aslı! Patlamış hortum gibi bu. Baksana. Aslı!
Gurur ya.
Aslı seninle biraz konuşalım, ne dersin?
Konuşalım.
Bir dakika.
Komiserim.
Aslı?
Efendim. Sizinle birazcık konuşabilir miyiz?
Ne oldu? Tabii konuşabilirsin.
Ben, biz, ben bu kere, ben bu Kerem'i hiç sevmiyorum ya.
Bu ayı hala horluyor.
Keşke ölseydi ya, rahatlardım.
Nyam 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 ne ya? Aslı bu nasıl oluyor? Nyam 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 ne?
Ya komiserim ben de bir şey söylüyorum ya.
Tamam be tamam. Konuş.
Oy.
Allah sanki dana bu ya. Sanki ayı gerçekten.
Ben ben Kerem ben Kerem'i E komiserim ya.
Sen sen bu sen bu şeyle bu. Tamam bir şey söyleyeyim. Sen bu ayıyla nasıl geçinebiliyorsun? Allah aşkına bunun uyuması bile kötü. Hadi konuş Aslı, ne diyorsun?
Komiserim ben Kerem'i hiç sevmiyorum.
Evet.
Onun ölmesini istiyorum. Ölseydi de rahatlardım. E, çok.
Sen gerçek mi söylüyorsun?
Evet ben oysa ki e, Kerem e, uyandığı için öyle konuşuyorum. Oysa ki Kerem'i hiç sevmiyorum.
Kemer mi?
Yok, evet Kerem.
Kerem.
Bir de e, çok kötü, hiç para kazanmıyor.
Yoksa sen, sen yoksa mafyaya mı aşık oldun?
O değil.
Öyle değil mi? Ben biliyordum zaten. Peki sen neden Kerem'i sevmiyorsun?
Çünkü bana bana hiçbir şey almıyor. Eşyalarım var.
Çok fakir değil mi kız? Aslı!
Efendim.
Bir daha söyle şimdi Kerem için ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın?
Hmm, e,
Uyuyor mu bu hala bakalım bir.
bir, niye uğruyor ya?
O dana gibi bu ya. Aslı gerçekten sen böyle bir adamla nasıl yapabilirsin ki? Bence de kesinlikle bundan ayrıl ayrıl.
Bence de ayrılayım ya. Vur vur ayı gibi uyuyor. Ve para kazanmıyor, bana bir şeyler almıyor. Çünkü parasız fakir.
Evet gerçekten bu çok fakir.
Ben zengin biriyle bir evleneyim.
Kiminle beni?
Yani kim olabilir?
Aslı! Kız yoksa mafya mı?
Efendim. Mafya zengin ki.
Evet işte acaba sana mafya mı ayarlasak?
Aa!
Ne oldu?
Mafya ile evleyebilirim. Evlen.
Evliye değil kız, evlene evlene.
Evlene.
Evet evlenebilirsin.
Aslı.
Efendim.
Ay, bu nalet Kerem, nalet. Aslı hem fakir hem çirkin hem cılız. Gerçekten bu seni hak etmiyor.
Kol, kolyemi çıkarayım mı acaba?
Yok yok ya uyanırsa şimdi. Bakayım uyuyor mu hala?
Uyuyor.
Ay.
Karnım. Aslı.
Kerem?
Aslı ne yapıyorsun Aslı burada?
Se, seni bekliyorum.
Aslı senin söylediklerinin hepsini duydum Aslı.
Ne?
Komiserim sizin de onun da söylediklerinin hepsini duydum.
Ne dedin ki?
Sen demek ki beni istemiyorsun he. Ben fakirim he. Benim param yok he. Öyle mi dedim ben Aslı?
Hayır.
Saçmalama Kerem. Sen yanlış.
Öyle demedim.
Öyle söyledin.
Sen yanlış duymuşsun.
Demedim öyle.
Öyle söyledin.
Öyle demedim.
Yürü.
Kerem yalancısın.
Yürü buradan.
Kerem.
Yürü buradan.
Yalancısın.
Kerem.
Yürü buradan.
İki dakika da dinlesene.
Yürü buradan. Dinlemek istemiyorum. Hepsini duydum.
Ya beni bir dinle.
Hepsini duydum. Bak karnım ağrıyor.
Kerem.
Yürü.
Dinle.
Dinle beni, dinle, dinle.
Aç şu kapıyı komiserim. Kapıyı
Saçmalama.
Ya,
Otur konuşalım.
aç. Seni de kovarım.
Kerem otur iki dakika konuşalım.
Hayır konuşmak istiyorum.
ya bir
Bir,
Benim karnım yok.
konuşabiliriz.
tamam bir dinle bir
Yürü git
Ya bak
dinle.
babanın evine.
Kerem bir konuşabiliriz.
Yürü. Yürü git.
Aslı.
Yürü. Yürü git. Her şeyi duydum komiserim ama size de bunu yazacağım. Ben Aslı'yla ayrılıyorum ve kendime başka bir tane eş bulacağım. Sizi de sevmiyorum artık.
Kerem sana gerçeği anlatmak istiyorum.
Karnım ağrıyor. Anlatma, duymak istemiyorum.
Sus be!
Duymak istemiyorum.
Kerem.
Çek git artık sen de buradan.
Kerem. Ben onun gerçek yüzünü gör ki onunla konuştum Kerem.
İstemiyorum komiserim. Karnım ağrıyor. Kapat.
Ay tamam.
Yürü.
Tamam yatsın Barbie, ben gidiyorum.
Git.
Hoşça kal Kerem.
Hoşça kalmış.
Dur biraz daha karnı bastırayım.
Aa, karnım komiserim.